Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra bir akıllı saat videosuyla daha karşınızdayız. Bugün Galaxy Watch Fe'yi inceliyoruz. Böyle ince uzun bir kutuda geliyor bu Galaxy Watch FE. Şu anda da gördüğünüz gibi kolumda şöyle çevirdiğimizde anında tepkiler verebiliyor bize. Birçok olumlu özelliği olduğu kadar olumsuz özellikleriyle de öne çıkan bir saat. Videomuza başlayalım ama başlamadan önce kısa bir hatırlatma. Kanala abone olmayı, videomuza bir yorum ve beğeni bırakmayı, ayrıca indirim ve indirim kodlarından yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Tasarım olarak arkadaşlar Watch 7'ye, Watch 8'e benziyor. Metal yapıda alüminyum bir kasayla geliyor. Gördüğünüz gibi burası da arkası, burada sensörler vesaire var. Değiştirilebilir 20 mm'lik bir kordona sahip. Standart bir kordon değil. Şöyle basarak çekip çıkarıyorsunuz. Çıkarması kolay. Şimdi uğraşmayalım diye ben çıkarmıyorum açıkçası. Uygun kordonlarla kullanabilirsiniz. 20 metrelik standart kordonları da denemek lazım. Ben denemedim ama 20 milimetrelik standart kordonlar da olacaktır. Güneş altında parlaklığı herhangi bir sıkıntı yaşatmıyor bu saatin. Onu en başta söyleyeyim. Şimdi teknik özelliklerle başlayalım. 1.2 inç ekran boyutumuz var. Ekran çapımız var arkadaşlar. 40 mm diye geçiyor. 396 396 piksel çözünürlüğümüz var. 330 ppi piksel yoğunluğu bulunuyor bu saatte. Şöyle biraz daha yaklaştırayım ekrana. Bu KZ Watch'un bir saat yüzü. Ben bunu satın aldım arkadaşlar. Soranlar oluyor. Kodunu şu an bilmiyorum. Eğer saat yüzünü beğendiyseniz kodunu Instagram'dan veya Telegram'dan sorarsınız. Daha önce Watch 7'de de bu saat yüzünü göstermiştim. Çoğu insanın hoşuna gitmişti. O yüzden söylüyorum bunları. Ekranımız 330 ppi dediğim gibi Super AMOLED bir ekran. 16 milyon rengi destekleyebiliyor. Tam dokunmatik. Safir kristal cam diye geçiyor. Herhangi bir çizilme yaşamadım ben safir kristal cam olduğu için. Ancak bazı kaynaklarda da safir kristal cam olmadığı iddia ediliyor. Bence safir kristal cam, onu söyleyebilirim. Tasarımla ilgili diğer öğelere geldiğimizde 40,4 mm şu kasanın çapı. Şöyle kalınlığını da göstermeye çalışayım size. Cihazın eni 39 mm, kalınlığı da 9.8 mm. Gövde ağırlığımız 26 gram oluyor. Kayışlar silikon. Wear OS 5 kullanıyor arkadaşlar. One UI 6 kullanıyor. Bunlara da sistemden bakarız. Genel manada aslında yazılım olarak beğendiğim, ancak Watch 7 kullanıyorum ben normalde. Watch 7'ye göre bir miktar kasma yapabilen bir saat. Şu geçişlerde özellikle Watch 7 kadar akıcı olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Bu arada Samsung telefonlarla tam uyumlu arkadaşlar.
Özellikle tansiyon ve EKG kısmı sizin için önemliyse Samsung telefonla kullanmanız önemli. Wear OS işletim sistemli saatlerde ki Apple tarafında da bu WatchOS diye geçiyor yanlış bilmiyorsam. Akıllı özellikler daha ön plana çıkıyor. İşte sesli asistan, WhatsApp'tan cevap yazabilme, sesli bir şekilde cevap yazabilme, Google Home'u kullanabilme, Apple tarafında da HomeKit herhalde o. Yine navigasyon özellikleri vesaire, bunlar tamamıyla bu saatte desteklenebiliyor. Eksik kısımlarımızı da anlatacağım. Mikrofon hoparlörü var, üzerinden görüşme yapabiliyorsunuz. Toza dayanıklılık, suya dayanıklılık bulunuyor. Toza dayanıklılık IP6X, suya dayanıklılık IPX8, 5 ATM diye de geçiyor arkadaşlar. Darbeye dayanıklı military askeri standartlar yani 810H sertifikasını almış. Bu da dayanıklı bir saat olduğunu bize gösteriyor. Zaten metal kısa olduğu için dayanıklılıkla ilgili herhangi bir problemimiz bulunmuyor. Güç tasarrufu modları var. Otomatik güncellemeyi destekliyor. Ses kaydedici vesaire, video oynatma gibi özellikler var. Tarayıcı üzerinden YouTube bile oynatabiliyorsunuz bu saatte. SMS gönderme, alma gibi özellikler bulunuyor. Düşme algılaması, acil SOS bunlar var. Kalori takibi, uyku modu, vücut kitle endeksinin analizi gibi özellikler tüm Wear OS'lu Samsung saatlerde olduğu gibi bunda var. Hani özellik açısından hiçbir eksiği yok diyebilirim bu fiyata göre. Düzensiz kalp atışı yani EKG, tansiyon ölçme var. Tansiyon da burada şöyle söyleyeyim size. Bir tansiyon aletiyle beraber kalibre etmeniz gerekiyor. Kalibre ettiğinizde tansiyonu da ölçebiliyorsunuz ve bu kalibreyi belli aralıklarda yenilemeniz gerekiyor. 100 adet spor modu var. Hava durumu göstergeleri vesaire bunlar bulunuyor. Antrenör modu gibi şeyler var arkadaşlar. Çoklu spor modları bulunuyor. Adım sayar falan, bunlara zaten bahsetmeye gerek yok. Burada çipimiz, işlemcimiz, hızlı gidiyorum biraz. Önceki nesil bir çip, önceki nesil bir işlemci. Samsung'un Exynos W920 işlemcisi var. Watch 7'de bu W1000 arkadaşlar. 1.18 GHz 64 bir işlemci bulunuyor içerisinde. Bu Samsung Watch 7'de ki ben kendim kullandığım için Watch 7 ile kıyaslıyorum. 1.6 GHz. Aradaki bu işlemci farkı da akıcılığı etkiliyor. İki çekirdekli bir CPU'muz var. Belleğimiz yani RAM'imiz 1.5 GB. Watch 7'de bu 2 GB'tı. Orada da yine bir artısı var. Tabi aradaki fiyat farkını da göz önünde bulunduracağız. 16 GB depolama var bunda. Watch 7'de 32 GB'tı. Bağlantılar Wi-Fi falan, Bluetooth bunlar var. Bluetooth 5.3'ü kullanıyor. Wi-Fi 5 GHz'ı destekliyor. NFC'miz var. Banka ödemelerini kredi kartı üzerinden özellikle İş Bankası'nda ben denediğimde yapabildim. Bataryamız işte burada can alıcı noktamız 247 mAh batarya diyor arkadaşlar. Bu batarya kullanım süresi olarak 24 saat demişler ama bekleme süresi anlamında bu. Şarj istasyonumuz bulunuyor.
Bataryaya geldiğimizde bataryamız bir günü zar zor çıkarıyor arkadaşlar. Benim kullanırken en çok sıkıntı yaşadığım bu. Tamam, bütün Wear OS'larda bir gün, bir buçuk gün civarı bir şarj süresi alıyoruz. Çünkü çok gelişmiş özelliklere sahip, işte WhatsApp uygulama olarak, işte YouTube müziği, Spotify vesaire uygulama olarak hepsini yükleyebildiğimiz için gelişmiş bir işletim sistemi. O yüzden şarjın az gitmesi normal ama bir günü bile ben bu saatte zor çıkardığımı söyleyebilirim. Tamam, fiyat olarak Watch 7'nin belki yarısı civarında bir fiyatı var ama hani burada da o yarı fiyattan kar ederken bataryadan da yarın neredeyse yarı yarıya düşüş yaşıyorsunuz. Bu da bir günü çıkarmakta sizi çok zorlayan bir etken. Özellikle ben GPS açmamama, Wi-Fi açmamama rağmen bir günü zor çıkardım. Onu söyleyebilirim. Saat üzerinden müzik dinleme, video izleme falan bunları hiç yapmamama rağmen bir günü zor çıkardı. Uygun fiyatlı ama en büyük eksisi dediğim gibi bir günü çıkaramaması. Apple Watch'ların da bu bir günü çıkaramaması sorunu var ama sonuçta biz Samsung veya Android kullanan birileri olduğum için Apple tarafındaki şeyler bizi ilgilendirmiyor. Burada dediğim gibi çok gelişmiş özellikler olmasına rağmen batarya bizi sıkıntıya düşürüyor. Ben bir günü bu saatte çıkaramadığımı çok rahatlıkla söyleyebilirim. Yavaş şarj olabilen bir saat bir de. Hızlı şarj olsa belki bir nevi bataryasal bir problemimiz olmazdı ama hızlı şarj olayı da olmadığı için biraz sıkıntı yaşatıyor bize. Şöyle bir şarj aleti var. Hemen göstereyim size. Şimdi normalde diğer FE olmayan Samsung Watch'larda bir ucu Type-C'dir, diğer ucu bu şekildedir. Bunun ucu USB arkadaşlar. Koyduğumuzda da bu şekilde bir şarja başlıyor. %91 olarak aldım. %4 düşmüş bile gördüğünüz gibi. Bu şekilde bir animasyonla şarj başlıyor. Bu başlığa iyi tutunduğunu söyleyebilirim. Şöyle göstereyim. Bakın gayet sıkıca tutabiliyor arkadaşlar. Düşme yapmıyor. Bu güzel. Gelelim saatin arayüzüne. Bildiğiniz Wear OS arayüzü arkadaşlar. Buradan soldan çektiğinizde bildirimler karşınıza çıkıyor. Şöyle biraz daha yaklaştırmaya çalışayım. Saatin boyutu küçük. O yüzden zor görüyor olabilirsiniz. İnce bilekli insanlar için uygun bu 40 mm olması dolayısıyla ama kalın bilekliyseniz kesinlikle 40 mm kullanmanızı tavsiye etmem. Bugün evdeydim. Az yürüyüş yaptım. Burada yaptığım etkinlikler. Burada bir widget, işte adım, nabız vesaire bunları gösteriyor. Gece uyku puanı, stres vesaire bunlar gösteriliyor. Stresim yüksekmiş. Burada aynı anda hem saatin hem de telefonun şarjını görebiliyoruz. Telefonumun şarjı şu an %86'ymış. Hava durumunda da oldukça ayrıntılı bir Samsung telefon kullananlar bilir. Oradaki hava durumu kadar ayrıntı veriyor. Zaten benzer uygulamanın saat için üretilmiş versiyonu. Yine burada tansiyon ölçebiliyoruz. EKG ölçebiliyoruz. Tansiyon dediğim gibi bir tansiyon cihazıyla kalibre etmeniz gerekiyor. Burada da spor modları. İstersek daha fazlaya basıp Şöyle kaydıra kaydıra spor modlarının hepsine bakabiliyoruz. Yine eğer bir kulaklığınız varsa kulaklıkla ilgili gürültü azaltma işlevlerini, özellikle Samsung Buds tarzında bir kulaklığınız varsa gürültü azaltma işlevlerini veya kulaklıkla ilgili işlevleri buradan yönetebiliyorsunuz. Oynatma varsa YouTube veya müzik buradan durdur başlat, bir sonraki bir önceki sesi kıs sesi arttır yapabiliyorsunuz. Buradan da istediğiniz widgetları ekleyebiliyorsunuz. Herhangi bir sınırlamamız yok bu kısımda. İstediğiniz kadar widget ekleyebiliyorsunuz. Yukarıdan aşağıya çektiğimizde burada kontrol paneli diyebiliriz bu kısma. Buradan şuradan basarsak telefonu buldurabiliyoruz. Bu neredeyse bütün saatlerde var. Bu kadar gelişmiş olmasa bile. Buradan pil tasarrufu modu. Otomatik parlaklığımız var. Görmede güneş altında herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Saatte başlattığınız Google haritaları telefonda başlattığınızı saatte devam ettirebiliyorsunuz. Bu güzel özellik. Wi-Fi'ye bağlanıyor ve Wi-Fi'ye bağlandığınızda diyelim telefonunuzu yanınıza almadınız ama telefonunuz internete bağlı. Evde kaldı telefon. Siz saati internete bağladıysanız telefona göre gelen aramaları saatten cevaplayabiliyorsunuz. Telefon yanınızda olmasa bile. Tabi bunun için bir eSIM desteği gibi düşünmeyin bu. Bulut üzerinden bir senkronizasyon gibi düşünebilirsiniz. Yine bildirimler, telefonunuza gelen bildirimler telefonunuzdan çok uzak olsanız bile saat internete bağlıysa saate düşebiliyor. Buradan uçak modları, el feneri modları vesaire, işte su kilidi gibi bölümler var. NFC'yi sürekli açık bıraktım banka ödemeleri için. Always on Display'de buradan açabiliyorsunuz. Ben Always on Display'de kullanmadım bu arada. Bir gün zor yetti. Çoğu zaman da yetmedi diyorum zaten. Aşağıdan yukarıya çektiğimizde de gördüğünüz gibi uygulamalar. Buradan Google Home, evinizdeki akıllı cihazları saat üzerinden kapatmak oldukça güzel. Mesela şu an bir klima çalışıyor. A5 klima kapat.
Tamam, A5'i kapatıyorum.
Bakın klimayı kapattık. A5 klima aç.
Tamam, A5'i açıyorum.
Klimanın açılma sesini umarım duymuşsunuzdur arkadaşlar. Bu şekilde klimanızda akıllı özellikler varsa saat üzerinden yönetebiliyorsunuz. Ampul kapatabiliyorsunuz, açıyorsunuz, akıllı priz kapatıp açabiliyorsunuz. Yani akıllı ev namına ne varsa burada yapabiliyorsunuz. Buradan bakın SMS'leri okuyabiliyorsunuz. Hava durumu az önce göstermiştim zaten. Eğer WhatsApp'tan birine cevap vermek istiyorsunuz diyelim. Biz burada kendimize gönderelim. Şuradan klavye tuşuna basıyorsunuz. Bastınız, klavye açılması için bir de burada yazı bölümüne basıyorsunuz. Buradan isterseniz yazarak, isterseniz de şu şekilde mikrofona basarak bugün hava çok güzel.
Bakın bu şekilde sesi yazıya dönüştürüyor. Bakın ben hala konuşurken yazıyor. OK dediğinizde sesi yazıya dönüştürüp yollayabiliyorsunuz. Bakın yollandı. Benim diğer konuşmalarımı da algıladı. İsterseniz de ses kaydı gönderebiliyorsunuz. Bugün hava çok güzel. Sence iyi mi? Senin için de iyi mi? Gönderdik. Buradan da dinleyebiliyoruz.
Bugün hava çok güzel. Sence iyi mi? Senin için de iyi mi?
Gayet net bir ses gönderiyor, anlaşılabilir bir şekilde. Mikrofon kalitesi, hoparlör kalitesinde sıkıntı yok. Aynı Watch 7 gibi. Ben o tarafta bir sıkıntı görmedim. Arayüz gayet güzel, gayet iyi tasarlanmış Watch 7'deki gibi. Aynı zaten, aynı Wear OS arayüzü. Ancak dediğim gibi bazen böyle hafif hafif takılmalar hem RAM'den dolayı hem de işlemcinin daha zayıf olmasından dolayı yaşanabiliyor. Şu an gösterdiğimde yaşanmadı ancak bazı anlarda yaşadığımı söyleyebilirim. Onun dışında WhatsApp uygulamasını, Spotify uygulamasını, YouTube müziği kullanabiliyorsunuz. Sağlık verilerinize şuradaki Samsung Health üzerinden bakıyorsunuz. İşte ne kadar uyumuşsunuz. Uyku takibini %100 doğrulukta yaptığını söyleyebilirim. Adım takibinde de herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz. Buradan RAM biraz düşük olduğu için uygulamaları sonlandırabiliyorsunuz. Tümünü kapat dediğinizde aynı bir telefondaki arka plandaki uygulamaları sonlandırmak gibi sonlanabiliyor. Buradan da Health Monitor, buradan tansiyon, EKG ölçtürebiliyorsunuz. Birazdan onu gösteririm size. Google Asistan'ı saat üzerinden kullanabiliyorsunuz dedim ve gösterdim ya. Bunun için saati ilk aldığınızda öncelikle Google Play üzerinden tüm uygulamaları güncelleyin arkadaşlar. Daha sonra Google Play kurulumuna geçin. Şurada bir Google Play simgesi gözükecek, şu en alttaki simge. Buradan telefonunuzdan ayarlamaya devam edin diyecek. Öncelikle telefonunuzdaki Google Asistan dilini İngilizce yapacaksınız. Kurulumu tamamladıktan sonra Google Asistan İngilizce olarak saatte çalışmaya başlayacak. Daha sonra telefonunuzdan İngilizce yaptığınız dil seçeneğini Türkçe'ye geri döndüğünüzde artık asistan saat üzerinde de Türkçe çalışmaya başlayacak. Biraz zorlaştırmışlar orada kurulumu ama bunu defalarca zaten diğer incelediğim Samsung saatlerde anlattım. Bakın burada mail uygulaması, kulaklık uygulaması, takvim. Kamerayı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kamerayı kullanabilmek için sizden bir konum yapmanızı istiyor. Aynı anda da telefonunuzda da kamera uygulamasının açık olması gerekiyor. Şöyle kendimi bir göstereyim ön kamerayla. Şimdi ön izleme yükleniyor gördüğünüz gibi. Şöyle kendimi göstereyim. Her zaman videoyu çektiğim yerde bu sefer masa başında kendimi göstermeden çekiyorum. Böyle. Şimdi burayı iptal edelim. Kapattım kamerayı. Telefonunuzda da aynı anda kamera uygulamasının açık olması gerekiyor. Onu söylemek lazım. Bu da güzel bir özellik. Diyelim kendiniz video çekiyorsunuz. Bir YouTube'a video çekeceksiniz. İşte kendinizi görüntüsünü saatten görmeniz kadraj ayarı açısından güzel olabilir. Özellikle tek başına video çeken arkadaşlar için güzel. Burada ses kaydedicimiz var. Aynı Samsung telefonlardaki gibi ses kaydedebiliyoruz. Şimdi hiç denemeyelim. Zaten WhatsApp'tan bir ses kaydı örneği attık. Telefonunuzdaki MP3'leri Saate aktarıp buradan saat üzerinden dinleyebiliyorsunuz. Telif gereği ben açmayacağım şu anda. Yine seçtiğiniz klasörleri, galerideki klasörleri saat üzerine senkronize edebiliyorsunuz. Şöyle bir açayım. Mesela benim diğer Onur Tetik kanalımda BES üzerine yayınlar yapıyorum orada da. Onlardan kapak fotoğrafları bu şekilde kapak fotoğraflarını göstereyim. Bakın Samsung Watch kapak fotoğrafı. Şöyle tekrar açalım. Huawei Banto'nun kapak fotoğrafı. Yine BES ile ilgili bir kapak fotoğrafı. O kanalıma da abone olmanızı isterim açıkçası. Tavsiye ederim. Burada kızımın bir fotoğrafı var. Bu şekilde akıcı bir şekilde fotoğrafları görebiliyoruz. Yazılım olarak, işletim sistemi olarak, ekran olarak gerçekten mükemmel. Dediğim gibi tek eksiği şu küçücük bataryası. Şunu tamam, fiyat bazlı bir indiriminiz var. Anlıyorum sizi. Ancak şöyle söylemek gerekiyor. Biraz bataryayı da arttırabilirlermiş açıkçası. Onu söylemek lazım. Şimdi burada ben bunu bu arada hepsi buradan satın aldım. Onu da söyleyeyim. Hava durumu uygulamasından bakın çerçeveler kalın. O da dezavantajı bu saatin. Onu söyleyeyim. Batarya zaten en büyük dezavantajı. İstediğiniz uygulamayı yükleyebiliyorsunuz saat uyumlu. Orada sıkıntı yok. Zaten bu tip Wear OS'lu akıllı saatleri insanlar niye alıyorlar? Daha önce bir Huawei Watch 4'ten Samsung Galaxy Watch 7'ye niye geçtim diye bir video çekmiştim. Hem Watch 7'nin de incelemesi şeklindeydi. Ben bu Wear OS saatleri Google Asistan'ı kullanabilmek, WhatsApp'tan uygun olmadığımda sesli veya yazılı şekilde mesaj atabilmek için kullanıyorum. Yine maillerimi kontrol etmek güzel oluyor. Yine kullananlar için kulaklık bağlayıp saate Spotify veya YouTube müzik üzerinden veya saat üzerine attığınız MP3'leri dinlemek de spor anında hoş olabilir. Eğer premium üyeliğiniz varsa YouTube müzikte veya Spotify'da indirilenleri de dinleyebiliyorsunuz. Saat üzerinden telefondan bağımsız bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bankada kredi kartı çıkarmaya uğraşmadan işte post makinesinin önünde NFC ile ödeme yapmak, bunlar da hayatı kolaylaştıran özellikler ama hani yanınızda iki şarj aleti olması lazım. Biri işte, biri evde şarj edebilmeniz için, çünkü gerçekten sizi şarj konusunda sıkıntıya düşürecek bir saat. Şarj konusunu bilerek bu saati almak gerekir. Onun dışında tasarımsal herhangi bir sıkıntı bulunmuyor. Ben tasarımsal olarak sevdim. 3 tane uygulama kullanmak zorundasınız. Birincisi saat ayarlarını yapmak için Samsung Wearable. İşte sağlık takibini yapmak için Samsung Health, tansiyon ve EKG takibini yapmak için Samsung Health Monitor uygulamasını kullanmak zorundasınız. 3 uygulama var. Uygulamalardan da ara ara görseller paylaşırım. İşte burada Google hesabı, Gelişmiş şeyler. Hareketle de bazı işlevleri yaptırabiliyorsunuz. Mesela iki kere sallayınca telefon geldiğinde açsın gibisinden hareketleri eğer bu saati satın almak isterseniz incelersiniz. Ben hareketleri kullanmadım. Kandaki oksijeni uyku sırasında ölçüyor. Normal manuel olarak ölçtürmeyi sadece Google Health üzerinden yapabiliyorsunuz. Tansiyon ve EKG ölçtürelim şimdi. Şöyle bir yansıma yapmayacak yere alalım saati. Şöyle çekerek eğer buraya eklediyseniz tansiyonunuzu ölçtürebiliyorsunuz. Tansiyon ölçtürme işi bir 60 saniye kadar sürüyor. Burayı ben hızlandırırım. 105-56 benim tansiyonum da bu civarlarda çıkar hep. Bir de EKG ölçtürelim. EKG ölçtürmek için tam bileğinizin ortasına oturtmanız gerekiyor. Tansiyon ölçtürmek için de biraz bileğinizden geri alacaksınız ki tansiyonu düzgün ölçsün. EKG için ölç diyoruz. Burada bize bileğinize tam oturtun vesaire uyarılarını veriyor. Tamam dedikten sonra şöyle iki parmağımızla buraya dokunuyoruz arkadaşlar. 30 saniye içinde ölçüyor. Arada temassızlık olursa yeniden başlıyor. Konuşmamamız gerekiyor. Evet, ölçtük. Kendinizi iyi hissediyor musunuz? Normal kalp ritmi diyor. Kendinizi iyi hissediyorsanız sıkıntı yok diyor. Nabzımızı bir ölçtürelim. Hemen şuradaki oksimetreyi de takalım. Hemen şurada widgetlarda da var. Widgetlardan direkt nabız ölçümüne giriyoruz. Anlık olarak ölçüyor. Bir sonuç vermiyor. Sürekli ölçüyor. Öyle söyleyebilirim size. 92 92 idi az önce. 92 94. Şöyle yaklaştırayım. 93 94 şu an saatte. 96 oksimetrede. Umarım gözüküyordur. 93 94. Gayet normal ölçüyor. Oksimetre biraz sıkıntılı. Bazen gidip geliyor çünkü. Bu şekilde arkadaşlar ölçümlerde herhangi bir sıkıntı yok. GPS'inde bir sıkıntı yok. Tek handikapı normalde zaten alışığız Wear OS'ların az gitmesine ama bu normal Watch 7'den de az gittiği için sıkıntı yaşatabiliyor. Sormak istediklerinizi bana sorabilirsiniz. Bence fiyat düşünüldüğünde alınabilir ama bu sıkıntıları bir günü bile dolmamasını göze alabilecekseniz eğer alın. Ama ben bu saatin alınabilecek bir saat olduğunu düşünmüyorum. Sadece bataryasından dolayı, bataryası haricinde, küçük küçük kasmalar haricinde ve bataryası haricinde bir sıkıntısı yok. Yazılım, tasarım, kalite her manada güzel. Ancak işte bataryada ne derler? Cortlamışlar derler. Daha kaba tabiri de var ama ben bu parayı verip bu saati almazdım. 2000 lira 3000 lira daha koyar Watch 7'yi alırdım arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Veya bütçem daha iyiyse en son çıkan Watch 8'i alırdım. Wear OS'lu bir saat kullanmak istiyorsam. Bakın Wear OS'lu saatleri Huawei'nin, Xiaomi'nin saatleriyle karıştıranlar var. Aynı şeyler değiller arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Ha ben şunu da demiyorum. Onlar akılsız, bu akıllı da demiyorum.
İkisi de iki tür saat de akıllı saat ama bu daha da akıllı bir saat diye bir yorum yapayım. Eğer çok batarya, çok uzun süre şarj etmeyeyim diye bir beklentiniz varsa hangi özellikleri kaybedeceğinizi de bilerek Xiaomi veya Huawei saatleri alabilirsiniz veya Havit veya QCY. Onlar da fiyatına göre iyi saatler ancak Google Asistan kullanamazsınız. WhatsApp yükleyemezsiniz. Spotify, YouTube müzik yükleyemezsiniz. Şöyle bir gezinelim ya. Google GPS, işte haritaları kullanamazsınız. EKG tansiyon çektiremezsiniz. Google Play diye bir şey olmaz. Uygulama yüklenmez. Mail bakamazsınız. Kulaklığınıza özel bir kontrol uygulaması olmaz. Kamerayı kontrol edemezsiniz. Saat üzerinde kamerada ne gözüküyorsa onu göremezsiniz yani. İşte Smart Things vesaire kullanamazsınız gibi şeyler. Huawei, Xiaomi ve tabi bunların düz modellerinde, Pro modellerine çok hakim değilim Huawei'nin. Onu da söyleyeyim. Bu özellikleri kazanırken bataryadan kaybediyorsunuz. Öteki tarafta da bu özellikleri kaybederken bataryadan kazanıyorsunuz. Hani iki ucu boklu değnek derler ya, öyle yani. Bir yerden kaybediyorsun, bir yerden kazanıyorsun ikisinde de. Sizin için neler önemliyse, batarya önemliyse öbür tarafa işte Google Asistan ve işte uygulama yükleme gibi, WhatsApp'tan cevap vermek gibi sesli ve sesi yazıya dönüştürerek olsun. Bunlar çok önemliyse Wear OS'lu saatleri kullanın. Tabii ben Android kullananlar için söylüyorum. Apple telefon kullananların zaten tek seçeneği var. Gelişmiş özellikler istediklerinde Apple Watch'ları kullanacaklar. Bu saatler, bu Samsung'un Wear OS saatleri Apple'da çalışmaz. Android'te de, diğer Samsung dışı Android'lerde de tansiyon ve EKG çalışmayabilir. Onu söyleyeyim. Ben Samsung S23 Ultra ile kullandım. Samsung'la kullandığım için herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben elimden geldiği kadar bir anlatım yapmaya çalıştım. Uygulamadan da görselleri video içinde paylaşmış olacağım. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.